İYİ Partililer yat iftirasının peşine takıldı. İstanbul İl Delegesi Kalaylıoğlu büyük yalanı sürdürdü. Daha da ileri gitti, on beş Temmuz gazisine hakaret etti ve hesap günü yaklaşıyor diyerek tehditler savurdu. İsmi açıklanmayan yabancı uyruklu bir kişi için Antalya'da üretilen lüks yatın Cumhurbaşkanı'na ait olduğu yalanı sosyal medyada dolaşıma sokuldu ve hızla yayıldı. Mimarı daha önce defalarca yalan söyleyen gazeteci Sedef Kabaş'tı. Utanmadan, sıkılmadan yine yalan söyledi. Üstelik kendi yatı olmasına rağmen.
Kitleleri yönlendirmek ve etkilemek istiyorsanız ortaya kocaman bir yalan atın. Ama çok büyük bir yalan olsun.
Üretici firmanın yalanlamasına rağmen yalan terörü devam ediyor. Her zaman olduğu gibi muhalefet partilerinin üyeleri de bu yalanın peşine takıldı. İYİ Parti Muğla Milletvekili Metin Ergun o isimlerden biriydi. Twitter hesabından yaptığı paylaşımda yata isim önerisinde bile bulundu. Yalan terörüne büyük tepki geldi. Sosyal medyadan binlerce paylaşım yapıldı. O isimlerden biri de on beş Temmuz gazisi Yahya Tezgelen'di. Dolaşıma sokulan yat iftirasına itiraz etti. İtibar bile itibarsızların ağzına düştüyse vah halimize, bu yat kastettiğiniz kişi sahibi değilse ki değil, size ne diye seslenelim ifadelerini kullandı. İYİ Parti İstanbul İl Delegesi Oğuzhan Kalaylıoğlu ise Tezgelen'in bu yanıtına hakaretle cevap verdi. Vah benim saf kalbi temiz halkım, nasıl da savunurmuşlar reislerini. İşiniz gücünüz kula kulluk etmek. Sizi gidi dinsiz, imansız, Kur'ansız, kitapsız, İngiliz, Fransızlar sizi dedi. Bununla da yetinmedi. FETÖ ağzıyla tehditler savurdu. Unutmayın hesap günü yaklaşıyor diyerek haddini aştı. on beş Temmuz gazisine hakarette bulunan ve tehditler savuran İYİ Partili Kalaylıoğlu'nun FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'i övdüğü tweetleri ortaya çıktı. Kalaylıoğlu'nun on dört Ocak iki bin on altı tarihinde attığı tweette Gülen hocamız tüm dünyada saygı gören bir İslam alimidir. Hiç kimse Gülen hocamızı terörist bir oluşumun başı olarak lanse edemez ifadelerini kullandı. FETÖ'nün hedefindeki isimlerden biri olan Hürriyet gazetesi yazarı Nedim Şener ise İYİ Parti İstanbul İl Delegesi Oğuzhan Kalaylıoğlu'na tepki gösterdi. Kalaylıoğlu'nun tehdit mesajlarını alıntılayan Şener, İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz'ı etiketlediği mesajında on beş Temmuz gazisine bu tehdidi yapan İYİ Partili düşkün size havale. Bu nedir? on beş Temmuz gazisini tehdit eden düşkün partinizde dedi.